Merhabalar, hoş geldiniz. Fenerbahçe gündemiyle karşınızdayız. Jose Mourinho'dan Real'e transfer ricası. O isim için izin istedi. Ara transferde kadrosunu güçlendirmek isteyen Fenerbahçe'de flash bir gelişme var. Kanarya'nın peşinde olduğu yıldız futbolcu için teknik direktör Mourinho Real'den transfer izni istedi. İşte İspanyol basındaki haber. Kanarya'nın özellikle savunma hattına takviye yapması bekleniyordu. Birçok önemli stoperle görüşen Fenerbahçe, El Nasır forması giyen Aymeric Laporte'u gündemine almıştı. Bunun yanı sıra İspanyol oyuncu için Real'in devrede olduğu iddia ediliyordu. Ancak transfere dair flash bir gelişme var. Konuya ilişkin haberi İspanyol medyası duyurdu. İspanyol basınından derlenen habere göre Mourinho, Real Başkanı Perez'e transfer ricasında bulundu. Mourinho'nun Laporte transferi için Perez'den izin istediği bildiriliyor. Real'in 30 yaşındaki futbolcuyu gündemine aldığı ancak listede farklı stoper alternatiflerinin bulunduğu kaydedildi. Bu doğrultuda Başkan Perez'in Mourinho'dan gelen istek sonrası transferde geri adım attığı ve Laporte'un artık Real'in gündeminde olmadığı aktarılıyor. El Nasır'la 2026 yılına kadar mukavelesi bulunan Laporte'un ise Ocak ayında kesin olarak takımdan ayrılacağı ve daha rekabetçi bir lige gitmeyi planladığı vurgulandı. Fenerbahçe'nin El Nasır'la yürüttüğü operasyonlar nedeniyle Suudi kulübüyle iyi ilişkilerde bulunduğu ve yeniden Avrupa'ya dönmeyi hedefleyen Laporte'u kadrosuna katabileceği yazılıyor. Aymeric Laporte bu sezon Arabistan ekibinde toplam 17 maça çıktı. Başarılı oyuncu 3 gol kaydetti. 1.91'lik İspanyol futbolcunun güncel piyasa değeri 18 milyon euro olarak belirlenmiş durumda.